Moon, moon, come out soon. We're off to see the Ramadan moon. Clouds shift, fog lift, city put out your lights. We want to see the Ramadan moon tonight.
Onu kullandık. Onu kullandık zaten.
Evet, otobüs bekliyoruz. Sano'ya gideceğiz. Dararara dara. <laughs> Biraz bekleyeceğiz.
Orsay Müzesi'ne ilerliyoruz. Burası çeşitli heykellerin ve resimlerin bulunduğu bir sanat müzesi. Oruçlu olduğumuz için buralar hep sevap puan.
Adını sıkça duyduğumuz dünyaya mal olmuş sanatçıların eserlerini görmek benim için gerçekten heyecan vericiydi. Eğer doğum gününüzde Paris'te olursanız ve Sen Nehri üzerinde tekne gezintisi yapmak istiyorsanız burada doğum gününüze özel ücretsiz bir şekilde tekne gezintisi ayarlayabiliyorsunuz.
Değildim ama sadece hani normal gezsek yorgunluk olacak ya, o yorgunluk var.
Kızlar, çimlere oturmak yasak mı? Yok artık.
Ama kimse çimlere oturmuyor. Bence oturursa otururlar ya da ıslak.
Bu ne şimdi? Bu ne?
Şurada güzel bir mangal yapılır.
Ama tarla gibi, bu nasıl bir yeşil böyle?
Bu meydanda bulunan dikili taş 22 metre yüksekliğinde ve 227 ton ağırlığındayken Sultanahmet Meydanı'nda bulunan dikili taş 19 metre yüksekliğinde ve 380 ton ağırlığındaymış.
Gerçekten çabuk ol, yetiş. Herkes gururla geçiyor. Gerçekten. Wow.
İftar saati yaklaştığı için ve yürümekten de yorulduğumuzdan dolayı iftarımızı yapacağımız yere doğru yola koyuluyoruz. Gitmeden önce de iftarda yemek için pastaneden tatlı birkaç bir şey alıp yolumuza devam ediyoruz.
Neredeyiz? Paris. Paris. Neredeyiz? Neredeyiz? Woo! <laughs> Orası da neresi? Aman Allah'ım.
Daha çok kahvaltı tarzı bir iftar oldu ama.
Ya orucumuzu açalım Allah'ın izniyle. Allah razı olsun abla gerçekten ya.
Afiyet olsun.
Mükemmeldir, mükemmel. Bence de. Tamam bak iki tane mi getirdiniz?
Ha, aynen. Ha, aynen. Evet, onu da sahur için belki sonra kızlar.
Ben su alabilir miyim ya? Evet, çok
Olmuşsun ama.
Bir şey diyeceğim Sena, bunun için kaşığı çıkartayım.
Değil. Paris'te Eyfel'in dibinde iftar yaptık.
Şey var ya. Yeni videoyu heyecanla bekleyenler.
Aa, inşallah inşallah.